Temiz.
Temiz.
Bu da oradan oraya koşuyor, oradan oraya koşuyor. Dün de koşup duruyordu ya. Yavrusu var onun bir yerde herhalde. Bir yerde bir yere yok.
Şimdi burada yok.
Hı? Tamam, var, var, var. Takıyoruz işte.
altmış sekiz.
E işte. Şimdi orada acaba dedi giriyor mu dedi. Yok. Tamam. Dört defa arka arkaya veya beş defa yaptığın zaman tamam gel demek. Yani giriyor. Vay. Sarı farlar.
Bak böyle bir hasta var.
Tabii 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 tabii. Şimdi bunlar e, dedim yani şey e, ne o Fatih mi? Yani aynı mantık böyle e, hani façası olsun kelimesi. Yani gösterişli olsun. Anladın mı?
Evet.
Hiç öyle bir derdim olmadı. Ben kendi zaten malzemem bana yetiyor. Bir de sağdan soldan malzeme alıp takacak halim yok. Bu adam bir türlü park etmeyi öğrenemedi. Kendine basılan direkt giriyor. Bir de öğretmenmiş ya. Ama yaşı sonuna gelmiş emekliliğe. Şu an şu. Buradan gireyim dedi. Bu işte en iyi şoför bu. Burada boşluk bırakınca ha, bak buradan geçerim dedi. Nasıl iyi. Sola bak, sağa bak, avanak. Öbürü de giriyor şimdi burada. Bu bunu durdurur mu? Durdurmaz. Neyse, iki tane var.
Geç.
Geç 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 geç. O şimdi trafik sıkışıktır.
Salak orospu.
Buradan altı tane araba geçtiyse <laughs> ben biliyorum ya, orası sıkışıktır değil mi? Ha, orada yeşil şey kırmızı yandı mı bitti. Geç abla geç. Orası ters. Şimdi girerim aşağı yukarıdaki aşağıdan gelirsin. Neyse aşağı.
Geliyor.
Gelir ya. Orası çok en son sapak orası. Adam şuradan <laughs> dönmüyor. Oraya giriyor. Millet ne varsa orada. Şuradan gel işte. Koskoca yol. Neyinden kaçıyorsun?
Dur öndeki bir geçsin.
Hı. Şimdi burası zor geliyor millete, biliyor musun?
Neden?
Orası şey ya, kavşak ya. Oha. Trafiğe bak arkadaş. Bak buyur. Var mı kimse ya? Ama arka yolcular. Aa, asfalt atılmış. <laughs> Neyse, yamalı boğaç. <laughs> Hadi de. Benim en tek korktuğum buradan gelip adam düz çıksın diye çok dikkat ederim. Bazıları ön tekerlekten çekerler, kayar. Toparlamaz. Arabayı önden çekiyorsun, arka taraf boş kalıyor. Geliyor mu? Yok, gelmiyor. Hı. Sola bak kimse yok, sağa bak kimse yok. Devam et. Oraya mı gidiyorsun? Tamam peki.
Gidiyor dur dur dur.
Oha. <laughs> Niye oradan giriyor ki? Makara adamlar. Ben girdim. Gel. Tamam. Çünkü tersten giriyor. O normalde oradan girecekti. Karşısına araba çıkınca vazgeçti. Burası tek taraflı ya. Sokak için o tarafa eğim yapmamışlar. Karşıdan gelenler için. Ee, tanıştırayım. Kuyruk. Fark etmiyor. Buranın kaçışı yok. Oha. Orada manevra yapıyor. Zaten herif acemi belli, hala çıkamadı. Hı. Kadın mı acaba?
Erkek.
Erkek mi? Çok tekleyerek giriyor. Şimdi bunlar yürümedi. Yürüyemez.
Neymiş? Salak bir erkekmiş.
Erkekmiş. Hı, erkek.
Sen kim? Bu arabayı kullanmak kim? Geçersin ya.
Adam görmüyor ha, ben size söyleyeyim. Beni görmedi, ben görünmez olmuşum. <laughs> Ne oldu?
Tuğçe Hanım.
Hadi.
Gitti.
Ha, nereye gidiyor?
Ay Tuğçe de oldu Yağmur.
Allah Allah.
Buradan geldi ya. Niye buradan gidiyor bu?
Ben de ben ne bileyim ya, Allah Allah. Ben kim olduğunu bilmiyorum sen. E tamam, şimdi söyledin, tamam.
Yağmur, Sibel'in kızı. Ay Tuğçe de Tuğçe de demişim.
Evet. Ben de diyorum Allah Allah, Tuğçe nereden çıktı diyecektim.
Oradan geliyorlar, buradan böyle aşağı iniyorlar.
Ya o zaman yola iniyorlar. Veya servis buradan mı alıp dönüyor. Olabilir. Ya. Burası kaçış yolu. Şimdi bunlar nereye çıkıyor? Göbekten dışarı çıkacak. Ben de pazardan gidiyorum. Her zamanki yol. Değişmez.
Bugün pazar var.
Hadi be. Söylesene evvelden.
Söylüyorum şimdi.
Oho.
Evvelden söylesem ben başka yoldan giderdim. Neyse. Gibi gideriz. Pazarın yanındaki yol boştur. Bu saatte zaten olmaz. Beş, dört, üç, oh. Dal canım dal.
Yüzsüz yüzsüz devam et.
Zaten devam ediyorum, merak etme.
Onlar giriyorlar böyle.
Onlar girerler öyle.
Nereye giriyorsun? Gördün mü? Piç kurusu.
İyi.
Ağzına siktiğim.
Ya ben onları sokmadım. Ne işim var oraya şimdi, şimdi sabah sabah. Yoksa oraya sokmamak sorun değil. Kafayı gösterirsin, sokarsın oraya, gel vur. Çünkü onun şeridinde değil. Ya adam oradan oraya, ha buraya gidiyor. Ben diyorum adam oradan oraya gitse nereye gidecek? Kaldırma çık çık. Yürü. Şimdi birisi dalacak o araya. Kapalı gireceksin. Bir bir sıra vereceksin, o kadar. Bak adam götünde gidiyor.